Basketbolun zirve ligi NBA adeta hızlı çekim giden 2020-21 sezonunu geride bıraktı ve Milwaukee Bucks tarihinin ikinci şampiyonluğuna ulaştı. Pandemi etkisiyle hazırlık süreci kısalığı ve yoğun maç temposunun yol açtığı sakatlıkların damga vurduğu sezonda akılda kimler kaldı? Bu videoda 2020-21 sezonunda NBA'in en iyi 10 oyuncusunu seçtik. Bakalım ne kadar beğenecek, ne kadar yorum yapacaksınız. Başlıyoruz. 10 numara Julius Randle, New York Knicks. Kariyerine Lakers'la başlayıp LeBron James'in gelişiyle takımdan ayrılan Randle bu sezon Knicks'te öyle bir patlama yaptı ki New York ekibinin playoff hasretine son verdi. Bu sezon en çok gelişme kaydeden oyuncu ödülünü alan, All-NBA ve All-Star seçilen Julius Randle 24 sayı, 10 rebound, 6 asist ortalamalarıyla listemize 10. sıradan girişini yaptı. 9 numara Kevin Durant, Brooklyn Nets. Aşil tendon sakatlığından dönüşü için hemen herkes kötümserdi ama Durant ben daha buradayım dedi. Sezon başında James Harden'ın katılımıyla şampiyonluğun bir numaralı favorisi olan Nets'te bazen Kyrie, bazen Harden'sız zamanlarda yükü o üstlendi ve en son tek başına Milwaukee ile çarpıştı ama yetmedi. Sezonu 26.9 sayı ortalamasıyla kapatan Yıldız, Tokyo'dan da 3. olimpiyat madalyasıyla yeni sezona geliyor. 8 numara Rudy Gobert, Utah Jazz. Sezon başında NBA tarihine geçen bir kontratla herkesin dikkatini çeken Fransız Savunma Bakanı Gobert, Donovan Mitchell, Bojan Bogdanovic, Mike Conley, O'Neal ve Ingles'la beraber normal sezonu lider bitiren Utah Jazz'in müthiş basketbolunda öncüydü. 14.3 sayı ve 13.5 rebound ortalamalarıyla sezona adını yazdırdı. 7 numara Trae Young, Atlanta Hawks. Bogdan Bogdanovic transferiyle gözünü yükseklere diken Atlanta Hawks'un en güvendiği isim olan 22 yaşındaki Trae Young bu sezon özellikle 28.8 sayı ortalaması tutturduğu playoff'larda adeta alev aldı ve takımını Doğu finaline taşıdı. Young aynı zamanda ilk All-Star deneyimini de bu sezon yaşadı. 6 numara Chris Paul, Phoenix Suns. Ligin tecrübeli kurtlarından CP4, CP4 kariyerinde sürekli peşinde koştuğu şampiyonluk yüzüğüne bu kez çok yaklaştı ama olmadı. NBA finaline giden yolda yeteneği, saha görüşü ve elbette tecrübesiyle Phoenix Suns'ı yöneten 36 yaşındaki Paul 16.9 sayı ve 8.9 asist ortalamalarından çok daha fazlasını da sundu. 5 numara Luka Doncic, Dallas Mavericks. Doncic belli ki uzun süre hangi listeyi yaparsak yapalım kendini oraya dahil edecek. Artık iyiden iyiye süperstar kabulü gören ve Mavericks'ten maksimum kontratını da alan 22 yaşındaki Luka, ikinci kez All-Star ve All-NBA seçildiği bu sezonda takımını playoff'lara taşırken 27.7 sayı, 8.6 asist, 8 rebound ortalamalarıyla yine parmak ısırttı. 4 numara Devin Booker, Phoenix Suns. Bu adam sezon başında bu kadar hesapta yoktu.
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Evet, Phoenix Chris Paul'u alarak iddialı hale gelmişti ama Devin Booker kendini kat be kat aştı. 27.3 sayılık playoff ortalamasının yanı sıra final serisinin 4. maçında attığı 42 sayıyla ilk playoff'unda oynayan oyuncu sayı rekoru kırmak gibi pek çok deliliğe imza attı ve adını tarihe kazıdı. 3 numara Stephen Curry, Golden State Warriors. Bu sezonun onun sezonu olacağı belliydi ve o da kendisinden bekleneni yaparak çok zayıflamış olan Warriors'ı playout sürecine kadar götürdü ve hatta Lakers'ı da elemek üzereydiler. Enfes bir normal sezon geçiren şut makinesi Curry 32 sayı ortalamasıyla zirveyi ele geçirdi. Aynı zamanda 337 üçlük isabetiyle de istatistikleri yerle bir etti. 2 numara Nikola Jokic, Denver Nuggets. Her geçen sezon üzerine koya koya tam bir Terminator'a dönüşen Jokic normal sezon MVP ödülünü kaptı. 26.4 sayı, 10.8 rebound ve 8.3 asist ortalamalarıyla ışıldayan ve her pozisyonda oynayan Jokic belki de Jamal Murray sakatlanmasaydı başka bir başarıya daha imza atabilirdi. 1 numara Giannis Antetokunmpo, Milwaukee Bucks ve Greek Freak zirvede. Bu sezon rakiplerinin kendisini durdurma taktiklerini boşa çıkaracak hamlelerle kendisini geliştiren Giannis, sezon başı yaptığı maksimum kontratın hakkını vererek sonuna kadar kovaladı ve o şampiyonluk geldi. 28.1 sayı ve 11 rebound ortalamalarıyla sezonu kapatan Giannis elbette finallerin MVP'si ödülünü de alan kişi oldu. Aynı anda finallerin MVP'si, yılın savunmacısı ve normal sezon MVP ödüllerini alan 3 isimden biri. Diğerleri ise Michael Jordan ve Hakeem Olajuwon. LeBron'dan Kyrie Irving'e, Donovan Mitchell'dan Khris Middleton'a, Damian Lillard'dan Russell Westbrook, Zach LaVine ve Bradley Beal'a geçen sezon başarılı olan yıldızları da alkışlayarak ondan sonra diyeceğimiz bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyoruz.